Barbarları beklerken. Neyi bekliyoruz böyle toplanmış pazar yerine? Bugün barbarlar geliyormuş buraya. Neden hiç kıpırtı yok senatoda? Senatörler neden yasa yapmadan oturuyorlar? Çünkü barbarlar geliyormuş bugün. Senatörler neden yasa yapsınlar? Barbarlar geldi mi bir kez yasaları onlar yapacaklar. Neden öyle erken kalkmış imparatorumuz? Şehrin en büyük kapısında neden kurulmuş tahtına, başında tacı törene hazır? Çünkü barbarlar geliyormuş bugün. Onların başbuğunu karşılamaya çıkmış imparatorumuz. Bir de kocaman fermanlar hazırlatmış. Ona rütbeler, fermanlar bağışlayan. İki konsülümüzle yargıçlarımız neden böyle işlemeli kırmızılı kaftanlar giyinip gelmişler? Neden böyle yakut bilezikler, parlak, görkemli zümrüt yüzükler takınmışlar? Ellerinde neden böyle altın, gümüş kakmalı asalar var? Çünkü barbarlar geliyormuş bugün. Onların gözlerini kamaştırırmış böyle takılar. Ünlü konuşmacılarımız nerede peki? Neden her zamanki gibi söylev çekmiyorlar? Çünkü barbarlar geliyormuş bugün. Onlar pek aldırmazlarmış güzel sözlere. Neden bu beklenmedik şaşkınlık, bu kargaşa? Neden asıldı herkesin yüzü? Neden böyle hızla boşalıyor sokaklar, alanlar? Neden herkes dalgın dönüyor evine? Çünkü hava karardı, barbarlar gelmedi. Ve sınır boyundan dönen habercilere göre barbarlar diye kimseler yokmuş artık. Peki biz ne yapacağız şimdi barbarlar olmadan? Bir çeşit çözüm de onlar sorunlarımıza.